Okey, okey, okey. Arkadaşlar herkese merhabalar. Rocky müziğiyle giriş yapmak istedim. Bitcoin'de beklediğim korku senaryosu var. Bunu size Telegram grubumuzdan bahsediyorum. Korku senaryosu şu doksan binin altı. Grafiği biraz büyütelim. Bugün aslında güzel bir veri gelmesine rağmen Amerika tarafından veri neden bilmiyorum ama olumsuz mu algılandı, ne oldu ya da birileri gerçekten veri geldiğinde büyük bir dump mı yapmak istiyordu? Onun etkisiyle güzel bir düşüş geldi. Güzel derken kötü anlamda bir güzellik bu. Gerçi güzelin de kötü anlamı olur mu? Ayrı bir tartışma konusu da her neyse. Bakın şu bölgede iki bin dolarlık doksan dört bin sekiz yüzlerden doksan iki bin yedi yüzlere kadar çok sert bir düşüş gördük. Ee, muhtemelen burada eğer veriler daha da kötü gelseydi, yani beklentinin kötü aksinde bir veriler gelmiş olsaydı daha fazla, herhalde böyle bizi birileri galiba tamamen böyle alta doğru çekmek istiyor sanki. Sonra hemen toparlanıyor gibi oldu, geri düştü, sonra toparlanıyor gibi oldu, düşüyor gibi oldu, sonra geri yükseldi. Şimdi tekrardan düşüyor gibi oluyor, buradan tekrardan yükselmesi bekleniyor. Şu an doksan dört bin sekiz yüzde bu video bitene kadar doksan beş bin beş yüzü tekrardan test eder diye düşünüyorum. Yani şu seviyeleri tekrardan alırız. Bizim için önemli konumlar tabii ki doksan altı binin üstünde kapanışların olması. Yani gerçekten şu doksan iki binlerin üstünde olalım da, özellikle şu doksan beşin üstü olalım da, e, bizim için önemli olan o. Yani şu bölgelerin üstü gerçekten doksan beş bin beş yüzün üstü önemli. Beni korkutan iki şey var. Şimdi hani büyük obo, bunu, ıı, Telegram grubumuzda söylüyorum. Onun linkini de açıklamalara vereyim arkadaşlar. Telegram linkim, Telegram grubumuza da kaydolabilirsiniz. Baktığımız zaman şöyle dört saatlikte aslında daha güzel gözüküyor. dört saatlikte bir bakalım. Büyük bir obo göze çarpıyor ama olur mu olmaz mı, gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilemiyoruz. Omuz baş omuz. Yani sıkıntı gibi, e, bir gösteriyor açıkçası bize. Bakın şuradan hemen yapalım. Şöyle omuz baş omuz. Yani şurası şöyle oldu açıkçası. Şöyleydi. Son dört saatlikler biraz kurtardı gibi işte durumu. Ama anında tekrardan alta çakıp tekrardan aktif moda da geçebilir de. Yani omuz baş omuz gözüküyor yani grafiklerde. Şimdi çok kafa karıştırmayın. Bunu bir sileyim. Destek ve direnç bölgeler. Yani şu yüz üç binler, ben size şey demiştim. doksan bir doksan sekiz bindeyken doksan bir bin beş yüzler test edilecek demiştim. Edilmişti. Burada da dedim ki işte yüz bin, yani doksan dokuz bin beş yüzü test edeceğiz ama dedim. Üstü ne olur bilemem yani. Yukarı mı çıkarız, alta tekrar mı düşeriz? Ben burada tamamen satarım dedim. Burada da tamamen satmıştım. Gerçekten doksan bir bin beş yüze sat emri girmiştim Bitcoin'e falan. Altcoin'leri de sattım. Burada her şeyi sattım. Çoğu şeyi sattım. Yukarı doğru gitti. Bakın sonra e, dört saatlikteyiz. İşte yukarıda bayağı kaldı kaldı kaldı. Nakitteyim ama benim için olumlu. Dedim retest olursa on bin beş yüzlerde falan tekrardan ben girerim dedim. Yani çünkü on bin beş yüz retest için güzel konumda. on bin beş yüz oldu. Buradan bir yukarı bekledim açıkçası. Şu kırmızı mum var ya, bunun tam aksi bir yeşil mum bekledim. Ama düştü. Sonra düşüşler derinleşti. Hatırlıyorsanız böyle. Ta buradan doksan altı binler falan oldu. Sonradan düştü, böyle kötü mod tekrardan açıldı. Eyvah dedim ya, işte artık tamamen herhalde kaybedeceğiz. Burada e, seksen sekiz var zaten altında. Onun da altında yetmiş yedi K'lar aktif olacak gibi görüküyor dedim yani kendi kendime. Bunu düşündüm yani, şu seviyeleri herhalde test ederiz yetmiş yedi K'lar falan. Baksanıza tam yetmiş yedi K'da güzel bir destek var. Yani Bitcoin yetmiş yedi K'ya gelmesi demek altcoin'ler zaten yerin dibinde. Bir yerin dibine daha gider yani. Kimisi başına bir sıfır alır. Kimisi yüzde yetmiş düşer. Her şey olur dediğim mod bu moddu. Ama işte tekrardan sanki birileri gerçekten şu doksan iki binin üstünde tutmak istiyor. Yani artık MicroStrategy mi kim bilmiyorum, Amerika tarafında mı? Yani bir şeyler Bitcoin'i gerçekten düşürmek istemiyor ama altcoin'lere de bir can ve-, verilmesi istenmiyor. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum tarihinin en rezil, en böyle boktan, en kötü performansını sergiliyor. Yani sen Ethereum'sun. Niye yani Bitcoin'e e, hani bir, bir ara şey deniyordu böyle, Ethereum Bitcoin'in iki bin yirmilerde falan Ethereum Bitcoin fiyatının yarısı olacak falan böyle. Böyle hayaller vardı. üç bin üç yüz dolardasın. <laughs> Şimdi kırk beş bin dolar olman gerekiyordu. Ki zaten böyle bir şey beklenmez Ethereum'dan. Yani Ethereum'un gitmediği dünyada da altcoin'ler gitmiyor ama altcoin'lerde de Gitmediği zaman moraller düşüyor. Çünkü niye? Stratejiler yanlış. Takip ettiğiniz fenomenler size Popcat uçacak, W I F uçacak, Bonk gidecek diyor. Ne oluyor? Hiçbiri gitmiyor. Şimdi sende W I F varsa yandı yani. Yandı. Nerede W I F? Gözükmüyor bile bak. Şöyle haftalıkta kesin gözükür ama onu söyleyeyim. Hemen gördüm vallahi haftalıkta. yüzde yirmi altı düşmüş en çok düşenlerden. Yani ayda yüzde elli düşmüşsün sen ya. Şöyle aylık yapalım. Baksanıza aylıkta yüzde elli. Yani ölüm senaryosu, ölüm ölüm ölüm. Yani bir coin yüzde elli düşüyorsa eyvah. Bir de all in girdiysen buna tamamen eyvah. Popcat'e bakalım. Yani bunları çok gördüğüm için E N A, Edo, işte çok Popcat ya o şurada yüzde elli altı düşmüş. Yani bunda lik olanlar var ya, dört x'e, üç x'e lik, ol, o, lik olmuş buna. Baksana üç x giren kişi lik olmuş. Hatta bir şey söyleyeyim mi? iki x giren lik olmuş bunda. bir doksan diyelim. Wow, vallahi lik olmuş ya. Wow. Yani buna iki x tepeden girmesine de gerek yok. bir dolardan giren adam lik olmuş bunda. Strateji niye yanlış? Şimdi senin sepetinde Bitcoin yoksa bu piyasadan para kazanman gerçekten zor dostum. Bitcoin niye önemli? Şimdi ben sana desem ki sepetinin yüzde otuzu nakitte olması gerekiyor. Düşüşlerde bu nakitten tas-, takviye edip, e, daha sonra takviye ettiğin nakiti tasfiye etmen gerekiyor desem bunu kesinlikle yapamayacaksın. Tamam mı? Bunu yapmak çok zor oluyor. Yukarı doğru gittiği zaman o nakit orada sana, e, diyor ki beni bir coin al işte. Giden coin'den beni al. Çünkü orada diyorsun ki eyvah para kaybediyorsun. Hep beklediğimiz şey yükselişti. Yükseliş senaryosunda para kaybediyorum. Bir şey almam lazım. Bir an önce harekete geçmem lazım diyorsun. Yani nakitte bekleyemeyeceğini bildiğim için, hani psikolojim buna hazır değil. Bunu bildiğim için en azından sepetinde Bitcoin tut. yüzde yirmi beşini Bitcoin'de dursun ya. Sabit kal. Düşüyor mu mesela piyasa? Bitcoin'de düşeceği için buna da elini çok satmaya gitmeyecek. Şimdi bizde şöyle bir şey var açıkçası. Yakın çevremde bunu tespit ediyorum ben. Kötü, işte almışın yüzde otuz yüzde kırk düşmüş. Bununla bekleyebiliyorlar. Türk borsasında vesaire işte şeyde kripto para piyasasında. Adam çok düşmüş, zarar etmiş ya artık diyor. Çok zarar ettim. Buradan satsam ne alsam ne alacağım ki diyor. Aldığım şey de düşerse iyice zarar etmiş olacağım. Satmıyorum. Yani bir gün bu çıkar deyip bekliyor. Ama kripto para piyasası bizim Türk borsa, burada işte sizi öyle bir kandırıyorlar ki. E, borsada ne diyor adam? Ya diyor bekle diyor. üç sene sonra da olsa diyor o fiyatı görür diyor. Türk borsasında görebilir. Ki orada da zaten hem enflasyona karşı hem de dolara karşı kaybediyorsun da.
Hadi velev ki gördü. Ee, diyorsun işte yüz bin yatırdık. Para otuza düştü. otuzdan ekleme yapmıştık. Bir şeyler yaptık. Ee, paramız toplam yatırdığım para yüz elli bin ama şu an oldu iki yüz elli bin. Çıkıyorum deyip çıkabiliyorsun da e, burada kripto para piyasasında bu sistem işlemiyor. Çünkü niye işlemiyor? O kadar hızlı e, döngü değişiyor ki. Ben çok net hatırlıyorum. iki bin yirmi yılı N F T yılı, işte basketbolcular, ne bileyim, e, rapperlar, rap sanatçıları Amerika'da işte hepsi N F T satın alıyordu falan filan. Sonra iki bin yirmi bir yılında N F T pat. Sonra ne oldu? Metaverse olayı çıktı galiba. iki bin yirmi iki yılında Metaverse çıktı. iki bin, yani yıllara çok karışmayın da sonra işte Metaverse, D A O öncesinde e, köpek coinler çıktı. Elon Musk tweet attı vesaire. Sonra e, saçma sapan şeyler çıktı. Şimdi yine köpekler çıkıyor da farklı köpekler çıkıyor. İşte bu sene Peanut çıktı son zamanlarda. Trump bari coinler çıktı. Şurayı günlükte yapalım da yeşil olsun. Hatırlıyorsanız e, F I ve A I X B T'yi sizlere otuz sekiz centte bunu önermiştim. E, F I'de ellilerde mi ne önermiştik? Bu da yetmişlerde. Yani güzel güzel artışlar görüyoruz gerçekten arkadaşlar. Hani bunlar da oldu. A I X B T'yi yetmişten önermiştik ama bak bunlarda da şöyle bir aldatmaca var. Ona, ondan da bahsedeyim. A I X B T nerede? A I X B T neredesin? Aha burada. yetmiş yedi centten önerdik. iki buçuk sente çıktı. Şu an bir buçuk dolarda. Yani bu tarz coinler işte çok yükseldiği zaman kar almasını bileceksin ya. Ufak ufak alacaksın, ne bileyim. Güzel giden projene ona ekleyeceksin. Mesela ben Pepe'den umutluydum. Pepe'den umutlarım iki üç hafta önce tamam dedim, köpek coinler artık şeyini kaybediyor. E, hype'ını kaybediyor. Sui'ye geçtim. Sui gerçekten güzel gidiyor. Yani Sui diyor ki piyasaya, ben diyor bu eğer boğa gelecekse bu boğanın e, Chiliz olacağım. Yani bu boğanın ben e, abisi olacağım. Ben bu boğayı başlatacağım diyen bir coin. Gerçekten e, çok pardon arkadaşlar. Gerçekten fiyat anlamında baksanıza on birinci sıraya geldi. Yani çok iyi işler başarıyor fiyat olarak diyorum. Ben Sui'de yirmi dolarları falan ihtimal veriyorum yani. Ben şu piyasada şu an dört x ve ihtimal vereceğim hiçbir şey yok gerçekten ama Sui var bir tek. Çünkü çok istikrarlı bir grafiği var ve piyasa düştüğünde düşürmüyorlar. Yani bunu tutan holderlar gerçekten bu piyasadan anlayan kişiler.
Satmıyorlar. X R P gibi, tamam mı? X R P de öyle. Satmıyorlar. Çünkü diyor ki adam ya bu piyasa olumlu bir piyasa. Yani sonunda rally gelecek diyor. Rally gelmeyecek olsa bile diyor Sui'de diyor güzel şeyler başaracağız diyor. Benim için diyor W I F'in bir önemi yok. Popcat'in önemi yok. Render'ın önemi yok diyor. Render aylardır aynı yerinde ya. Yazık değil mi şimdi bu Render'ı alan kişi? Var arkadaşlar, aldık, al-, aldıkları için biliyorum. Baksana geçen sene Şubat ayında yedi dolar, yedi buçuk dolarmış. Şimdi de yedi buçuk dolar. Yani bir yıldır adam aynı yerinde bekliyor Render'da. Bir yıl. İşte Sui, bak şimdi şunu düşünme, atlamamak lazım. Sui şu an iyi değil mi? Bu yıl yedi dolar oldu diyelim. İşte on dolar oldu, on iki dolar oldu, on beş dolar oldu. Sonra durulabilir. Yani iki yıl on beş dolarda insanları bekletebilir. Yani bu tarz coinlerde hype bittiği anda satıp ardına bakmayacaksın. Ondan dolayı işte sepetinde Bitcoin olması lazım. Neo iki bin on sekiz yılının, e, daki zirveyi göremeyen bir coin. Bir de böyle bir olay var. Eski boğa yaşayan coin yeni boğada o zirveyi göremiyor işte. iki bin yirmi birde B T T, H O T, Dent, Chiliz, bunlar o seviyeyi görmesi imkansız arkadaşlar. Yani yeni coinlere bakacaksınız artık. Yapacak bir şey yok. Trend bu şekilde. Fil iki yüz on dolardı ya. Ben net hatırlıyorum. Gecenin üçünde kalkıp iki yüz dolardan fil almış kişiyim. beş dolar oldu. Nerede param? Nerede? Yok yani. Hani sattım tabii ki. iki yüz dolardan aldım da satana kadar canım çıktı. Bayağı zarar ettiğim bir coin bu benim. Bir de ön satışlara falan katılıyorduk CoinList borsasında falan. Sadece fil gönderebiliyordum. iki yüz dolarlardan aldıydım yani. Şöyle yıllıkta baksan yani on bir dolar. Şimdi şeye gelelim, Gate nokta i o'ya. Yani tecrübe, bir de şunu söyleyeyim size. Kaç yıldır bu piyasadasın? yedi yıldır mı? Örnek veriyorum. beş yıldır mı? Kaç yıldır? Bir, e, her şey, olayı yaşayabilecek kadar geniş bir vaktimiz yok bizim arkadaşlar. Yani ben iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yedi yıl, altı yedi yıl, hani ilk iki bin on sekiz çok saymak istemiyorum açıkçası. Ama yine içindeydim. Ya ben de diyorum ki bu saatlik şurayı bir aylık yapalım da biz anca bunu böyle görürüz, bunun iki yüz dolarlarını. Bak görüyor musun? Yazık değil mi benim şurada aldığım paraya? iki yüz dolar. Şuralarda almışım ben ya. En tepeden alan oyuncu olmuşum. En tepesi iki yüz otuz beş dolar. Şimdi geldiği seviye beş dolar. Sen bunu tekrardan iki yüz dolar olacağını mı zannediyorsun? İhtimal vermiyorum ben gerçekten. Ya altcoin'lerde uzun vade durulmaz. Kural bir. Altcoin'lerde hiçbir altcoin'de uzun vade duramazsın. Şimdi bana bir keşke canlı yayın yapabilecek şeyimiz olsa da bana bir coin söyleyin derdim. Chiliz.
Yıllıkta bakıyor, yani aylıkta baktığımız grafik. Chiliz şimdi sıfır nokta sıfır sekiz. Şunun en tepesi sıfır nokta dokuz, yani sıfır sekiz şuraya gelse bakın sıfır sekiz. on kat düşmüş, on kat. Ee, top ondan bakacağım ya. Boş verin böyle şeyi. Top on ya. Zirvede zaten Tether var. Tether'i sayma. Top on Tron. Tron da zaten ucuz transfer yaptığı için fiyatı çok değişmiyor. Bu da stabil coin gibi. U S D C var. Bu da stabil coin gibi. B N B Binance'ın, Binance borsasının coin'i. Yani Ethereum, Bitcoin. Top onda zaten beş tane coin yok ya. Ripple, Ripple var işte. Yani Ripple'a bakarsak Ripple kazandırmıştır. Ama bu da tabi yıllardır insanları içinde bekletti ya. Yıllardır adam satamadı Ripple. otuz centten satamadı. Baksana hani. Ha, gel bunda iki bin on sekizde aldıysan ne yapacaksın? iki bin on sekizde aldın. Şu seviyeden aldın. üç buçuk dolardan al. Hala zarardasın. Böyle bir şey olabilir mi? Olabiliyor işte. Yani eski coinlerde böyle bir dalavere var. O yüzden Sui, bir de Sui'ye bakın. Çok random anlattığım için böyle konudan konuya sapabiliyorum. Sui'ye bakalım bir de. Baksana da Sui. Proje olarak gerçekten hani ağası var, kendi ağası, projesi var, şeyleri var. Yani güzel bir proje. Fiyat olarak da daha öncesi zaten iki bin yirmi ikiydi galiba bu. Ha, iki bin yirmi üçmüş. Yani yeni bir coin. Ee, iki bin yirmi üçte gördüğü iki dolarları falan görmüş. Yani oradan da beş dolarda mis gibi yani. yirmi doları görür. Bu da iki sene insanları içinde bekletir. Bana öyle geliyor açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar, yani çok ne söyleyeceğimi de açıkçası hani şunlardan bahsedecektim. Hani şu an piyasa nereye doğru gidiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi Bitcoin yüz bin doların üstünde kalamazsa stratejimizi değiştirmemiz gerekiyor mu? Mutlaka gerekiyor. Baksana en temizi de Bitcoin gözüküyor. Şimdi insanlar diyor ki ya diyor Bitcoin'de diyor biz zengin olamayız ki. Abi biraz önce aç bak ya bir e, coinlerin hepsine bak be. En tepeden nasıl düşmüşler böyle. Bir daha gelemeyecekleri seviye. Pepe mesela. Pepe çok güzel bir coin değil mi? Yani ben ta ilk ön satışlarını falan hatırlıyorum. Hatta ben de katılmıştım. Lan dedim çok güzel kazanıyoruz. Hatta arkadaşla gezerken böyle e, çok güzel olduydu hani Pepe'nin çıkışı falan. Para kazandıydım o gün. Şimdi de baksana Pepe biraz daha çıksa böyle Chiliz gibi buradan tepesine vursa ki olacağı bu. Köpek coin işte. Yani bunlardan belki Doge kalacak ayakta da. Geri kalan hepsi Shiba da belki kalabilir ama. Yani geri kalan köpek coinler düşecek muhtemelen.
Ya işte piyasamız arkadaşlar böyle uzun vade beklenecek bir piyasa değil. Türk borsası gibi ya al burada bekle değil. Burada sen gerçekten beklemek istiyorsan Bitcoin'de bekleyeceksin. Yani işin sonunda kazanmak istiyorsan Bitcoin'de kazanacaksın. Ya insanlar diyor ki, fenomenler diyor ki ya Bitcoin'den zengin mi olacaksın falan. Bitcoin seni zengin eder mi? Ya diğer diğerinden de zengin olamayacaksın ki. Çok zor yani. Binde bir. Buradaki hareketi görüyorsun ya diyorsun, tüh diyorsun ya işte. Pepe'yi diyorsun şu seviyede alan adam. Bak şimdi sana bir hemen bir olay anlatacağım. Diyorsun ki sen ya diyorsun Pepe'yi diyorsun şuradan alan adam işte bugün hala tutsa on sekiz kat para kazanıyormuş diyorsun. yüz bin atıcı, atan adam buna işte bir milyon sekiz yüz parası oluyor falan. Şimdi sen buna yüz bin atsan ben eminim, yüzde yüz eminim, yüzde on arttığında, tamam mı, böyle yüzde on artsa şöyle yüzde on, yüzde on bu bile değil, şu kadar bir şey oluyor yüzde on. Yani yüzde on arttığında sen dersin ki satarsın ya, hemen yukarı doğru gider satarsın, şuradan alırsın, tamam mı, sonra yine tepeyi bulursun, tepeden alırsın. yüzde on düştüğünde yüz bin lira satarsın. Yani ben eminim şurada Pepe'yi bilmiş olsan, yani fiyatı bundan işte kaç tane sıfır var? iki sıfır daha fazla bir fiyat var. Şurada sen sana Pepe'yi versem, Pepe'yi alsan. Yani eminim şu seviyeye gelene kadar kar edemezsin. on sekiz kat artmış ya. on sekiz kat artışta eminim kar edemezsin. Niye biliyor musunuz? Size fenomenler şu dalavereyi anlatmıyor. Bakın yükselirken bir yeşil, iki yeşil mum. Hacimli pat pat vurmuş, tamam mı? Düşerken bir, iki, üç, dört tane sırf burada kırmızı mum var. Bak şuralarda yükseliyor gibi yapıyor falan. Ama tabi iğne atıyor aşağıya, iniyor çıkıyor. Aylıktayız, haftalıktayız pardon. Sonra işte hacimli bir yeşil mum. Sonra kaç tane kırmızı mum baksana. Yani piyasa yukarı giderken birden roketliyor. Şurada roketi basıyor. Sen zaten buradan dipten alıp tepeden zaten satamazsın. Ki buradan yukarıya çıkana beş x mi çıktı şu hareket? Sen burada yani yüzde elli kazanamazsın. Şurada çıkarken bile yüzde elli kazanamazsın ki kazandın varsayayım. Şurada o yüzde elliyi zaten fazlasını veriyorsun. Yani bundan bahsetmiyorlar size. Size diyorlar ki işte buradan alan adam on sekiz kat kazanmış vesaire falan. İnanmayın. Sepette Bitcoin yoksa biraz sıkıntı. Nakitte o nakit olmanız gerekiyor da işte nakitte duramayacağınız için Bitcoin'de durun diyorum. Düştüğü zaman Bitcoin'den altcoin'e geçersiniz ama yükseldiği zaman tekrardan o altcoin'i satıp Bitcoin'e geçmeniz gerekiyor. Eğer gerçekten rally boğa dönemi geldiyse o zaman zaten Bitcoin'i falan sat. Altcoin'lere geç. Orada biraz bekle ama orada da karlarını al. Yani coin otuz x gitti ya, sen oradan on x al.
Coin on x gitti, sen oradan üç x al. Yani oradan on x falan zaten alamazsın. O üç x aldıysan yeter yani. on, on x'te üç x alabiliyorsan, bir coin on x gidip sen orada üç dört x alabiliyorsan onu da tekrardan sokmaman lazım. Şimdi bu, bu sefer düşe on x aldığın her şey çok güzel gidiyor. Örnek A I on altı Z'yi yetmiş yedi centten benim dediğim seviyeden aldın. Geldi iki buçuk dolara. Şimdi şuradan aldın, tamam, yetmiş yedi centten aldın, işte şuradan aldın. üç kat gitti. Geldim buradan üç kat. Hala kar almadın. Senin karın düştü iki katına, tamam, bir buçuk dolar. Belki buradan yetmiş yediyi tekrar test edecek. Ne kar ne zarar. Oradan aşağı alınacak. Allah kahretsin diyeceksin ya. Satayım da en azından zarar etmeyeyim diyeceksin. Burada kar alamamış olacaksın. Yani bu piyasadan kar alacaksın. Aldığın karı da Bitcoin atacaksın. Net benim öğrendiğim tecrübe bu. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bütün bu hayatı yaşayacak kadar tecrübemiz yok. Sen ne iş yapıyorsun bilmiyorum, tamam mı? Senin yaptığın işte benim bir tecrübem yok. Çünkü niye? Ben o işi daha önce yapmamışım. Örnek veriyorum, boyacısın, tamam mı? Ev boyuyorsun. Ben fırça tutmamışım elimde. E, yapamam, anladın mı? İşte sen onun oranını biliyorsun. O rengi elde edebilmek için işte su ne kadar işte su mu katılıyor onu da bir, gerçekten bilmiyorum yani. Herhalde su katılıyor. Su katıyorsun, bir şey yapıyorsun boyaya. Onu ben yapamam, anladın mı? Ben o duvarı yirmi defa boyamam lazım. O fırça izi olmaması için, o boyayı tutturabilmem için, işte akışkanlığını yapabilmem için. Yani o yüzden hayatımızda başkalarının gittiği yoldan giderek, ama o başkaları doğru kişiler olacak, bizi yanlışa götürmeyecek. Gittiği yoldan gidersek, onların tecrübelerini kendi hayatımıza entegre edersek vakit kazanmış oluruz. Bu vakit bizler için gerçekten çok önemli olur. Yani o tecrübeyi satın alabilecek kadar vaktim yok benim. Senin de yok yani. yedi yılım var mı? Piyasa şartları değişiyor zaten. Benim yedi yılım geçmiş yedi yılla senin yedi yılın bir olacak mı? Olmayacak. Ama burada trendler çok hızlı değişiyor. Döngüler çok hızlı tamamlanıyor. Altcoin'de çok uzun vade kalınmaması gerekiyor. Sepetinde Bitcoin olması gerekiyor. Kar elde ettiğin zaman nakitte değil Bitcoin'de tutman gerekiyor. Nakitte tuttuğun zaman iki gün sonra başka bir coin çıkıyor ya, o coin'e gireyim diyorsun. Oradan zarar ediyorsun. Bitcoin'de tut. Bitcoin düşer, düşüyor mu? Problem yok. Ya MicroStrategy sizden bizden daha mı aptal ya? Bu adam niye Bitcoin alıyor? Altcoin almıyor. Xcoin almıyor. Sadece Bitcoin alıyor. Niye Ethereum almıyor?
O adam biliyor. Eninde sonunda Bitcoin diyor. Bugün diyor yüz bin dolar, yarın bir milyon dolar olacak diyor. Bu adam bunu otuz bin dolarda da aldı. otuz bin dolardan aldığında yüz bin dolar olacağını da biliyordu. Yarın bunun bir milyon olacağını da biliyor. Bu adamın parası çok ya, ne olacak sanki, o tabii ki alır falan diye düşünmeyin. Parası ne kadar çoksa riski o kadar artıyor. Parası az olsa o zaman riski, e, artmıyor yani. Ya der, bütün parayı kaybetsek cepte der zaten hayatımı etkilemezler ama çok param varsa o hayatını etkiler işte. Yani orada daha sağlıklı karar almak zorlaşıyor. Bu adam buna rağmen Bitcoin satın alabiliyor. Birazcık ayıkmamız lazım. Zaten bütün bu altcoin'ler de Bitcoin, e, hatırına bu piyasada. Bitcoin diye bir şey olmasa, sen Bitcoin'i bilmemiş olsan, bana, bana deseler ki Bitcoin'in mantığı Satoshi iki bin sekiz yılında ekonomik kriz sonrası Bitcoin'i dünya sistemine karşı olarak çıkartmamış olmuş olsaydı, bu tarz altcoin'ler çıkmış olsaydı valla bu piyasaya adımımı atmazdım. Yani niye ben buradayım? Bitcoin'in fikriyatı için buradayım. Yani Bitcoin'in dünyaya meydan okuması için buradayım. Doları yenmesi için, fiyat paraların karşısında olması için buradayım. Bu olur mu? Bunun olacağına inancım da yok. Ama fikir güzel, anladın mı? Bitcoin'i alırken ben fikrini satın almıştım. İlk başta bu piyasaya bu sebeple girmiştim. O zamanlar altcoin ne bilmiyorduk tabii ki. Bunları araştırıyordum. Yabancı kaynaklardan çeviri yapıyordum. Niye Bitcoin var? Niye oluşmuş? Bunları bilmeden zaten yatırıma geldiysen buralara sen yüzde doksan dokuz kaybedeceksin. yüzde doksan dokuzda bu işi stratejiyle yürüten insanlar senden güzel paraları alacak. Onlar keyfine bakacak. Senin gibi yüz kişiden doksan dokuz senin gibi düşünüyor. Sen onlar gibi düşünme işte. Bu fenomenler size uçacak, kaçacak. Niye? Bunlar çünkü takipçi elde ediyor. Elde ettiği takipçiyle de örnek veriyorum. Şuradaki X bir coin yedi yüz ile sekiz yüzüncü sıradaki X bir coin'i şu Toket ona diyor ki sen diyor bunu diyor kitle ne diyor kitle diyor. Ben sana diyor yirmi bin dolar veririm diyor. Tek bir video yap diyor ya. Bu da diyor ki Toket güzel bir kedi coin. Ee, bunda bir hype oluştu. Toket alırsanız e, işte ekibi iyi falan, komünitesi iyi. Hiçbir proje olmasa bile süslüyor. Size işte orada da fiyat tabii ki yükseliyor işte böyle biraz. Buradan destek, buradan e, destek bölgesinde bir hareket gerçekleştirdi falan. Bol sıfırlı falan filan. Siz de alıyorsunuz. Ondan sonra Popcat gibi lan diyorsun üç x düşmüş ya. Biraz önce baktık değil mi Popcat'e? üç x düşmüş tepeden. Ne demek ya üç x? Nerede o Popcat? Aman Allah'ım. Vallahi şaşırdım ben. Şu piyasada sen üç x düşüyorsan sen git yani, yok ol. Tamam mı?
Bak bir seksen dokuz, bir doksan, tamam mı? Sen olmuşsun elli beş sent diye üç x düşmüşsün. Sen bunu burada zaten almazdın, anladın mı? Buralarda zaten alamazdın. Sen en, en iyi ihtimalle alabileceğin seviyeyi söylüyorum, bir dolar. Şurada yükselirken bir dolar. En iyi ihtimalle alacağın seviye bir dolar. Ya şuradan alsan zaten korkacaksın, tamam mı? Şuradan satacaksın. Bir dolardan aldın ya. Satacağın seviyede bir yirmi üç. Ha, bir yirmi beş. Buralar çünkü düşüyor, eyvah modu. Sonra tekrar tepeden alacaksın. Sonra elinde kalacak yani. Bunlar böyle. Bitcoin artarken düşen coinlerden uzak durun. V I F falan ne olmuş? Aman Allah. Şimdi A I X P T, F I, sen, ben sana bunları söyledim. Bunlarda da kar almıyorsan bunlarda da başına gelecek şey Popcat'te başına gelen kişilerin, e, geldiği şey olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, stratejinizi belirleyin. Bu piyasada gerçekten para kazanmak kolay gibi gözükse de gerçekten çok zor para kazanılıyor. Ve kazanılsa da o parayı gerçekten bankaya çekip gerçek hayatta bir şeye dönüştürmek çok çok zor oluyor. Bunu sadece iradesi olanlar, stratejisi olanlar ve gerçekten bilinçli hareket edenler kazanıyor. Son olarak bunları söylemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.